Anamla
Çeker de ben de çekemem mi değil mi?
Değil mi? Kesinlikle merhaba.
Allah'tan torunum erkek.
Ha, evet tanıştırmam lazım.
Tanıştır.
Tanıştırıyorum şimdi. Ee, Se- Seyit'in e, sevgili nişanlısı Eylül. O da artık ailemizin bir ferdi hayatım. Ee, Suzancığımı zaten tanıyorsun. Bildim bileli hep ailenin içinde bu kız. <laughs> Hep var, her yerde var.
Olsun yani.
Çok tatlı. Ee, zaten
Cemaat kim var lan orada?
Söylemeye hiç gerek yok.
Kim var orada? Abo.
Canım.
Kaçak iş yapılıyor burada.
Evet. Kaçakçılar var.
İlhancığım canım e, çekmeyelim lütfen.
Öyle yap. Yapma ya. <laughs> Yap kız. Orada öyle yapıyorlar. Komünist ya oğlum orası.
Ne?
Dur kendimi çekmem lazım.
İstanbul'un dört devlet.
Ülke komünist ya.
Çevirme ya ver çevireyim.
Çeviremiyorum işte. Al. Heh. Özgeciğim seni çok seviyoruz. Bir tanem. Evet. Hemen şimdi Öz... Sen ne yapıyorsun? Ben sana atardım bu videoyu.
Ben de kendime çektim. Dedim
Ben paralel şey oluşturmaya çalışma. Ben çekerdim.
Paralel video. Paralel basın.
Fatma abla onu sen kamerasıyla ünlü sen biliyor musun?
Biri C H P'li biri A K P'li.
Direkt A Haber. Dayım direkt A Haber yani.
Bilmiyordum.
Ama var ya bak para versen bu kadar bir, bir yere birikemeyiz.
Direkt A haber.
Evet.
Öyle.
Ha, Harun'u da çekseydik şu katranı alsaydık Harun'u da.
Şimdi Birikeceğiz. Nasıl birikemiyoruz?
Bayramda.
Hayır ama uzun zaman uzun zamandır böyle birikmiyoruz. Aynı ana denk gelmiyoruz. İlk defa denk geldik.
Daha bu kadar adam varsa birikecekler.
Benim subaylar dövüye geldiler.
Ben bunu kuzenler grubuna atsam mı?
Yeminle subaylar beni dövüye geldiler.
Ha, yok.
Fatih.
Ben de pek.
Bizim aile daha bunun gibi üç birikecek köyde.
Benim ziyarete geldiler.
Yok canım. Ha.
Yok,
Sen, sen beni böyle gördün ya.
Aynen öyle.
Hasta görünce mesela.
Altı içerisinde
İş yok ya.
Daha burada Harun
dövüye geldiler.
Teyze seni
Bugün de
Harun yok burada.
Benim ziyarete geldiler.
enişte ben böyle astımım ya. Böyle atak geçiriyorum işte.
Her gittiğinde
Diş yok ya. Maske maske takma canım.
Anne.